Herkese yeni bir videoyla merhabalar. Bugün itibariyle au pair'ımda son 10 günüme girmiş bulunmaktayım. Bugün ayın 13'ü. Ben 22'sinde ayrılıyorum artık. Son 10 günümün içindeyim. Gerçekten benim için böyle güzel bir yıldı diyebilirim. Tabii ki de sıkıldığım da oldu, heyecanlı olduğum anlar da oldu, mutlu olduğum anlar da oldu, üzüldüğüm, sevindiğim birçok duyguyu barındıran bir yıl oldu benim için. Böyle bir yılı bitirdim resmen. Ben de son 10 günümü böyle vloglamak istedim. Hem bana anı kalır, ileride izlerim. Yani gerçekten bu benim için bir basamaktı bu program. Benim için bir süreçti bazı hedeflerim ve hayallerim için. O yüzden benim için gerçekten böyle güzel bir yeri var buranın da. Bu beraber yaşadığım ailenin de öyle. Bana hiçbir sorun çıkarmadılar bu zamana kadar. Güzel, gerçekten güzel bir yıl geçirdim diyebilirim. Son 10 günümü de dediğim gibi bu şekilde videoya almak istedim. Hem bana anı kalır hem de siz böyle au pair'e gelmek isteyenler ya da şu an au pair'de olanlar da hani böyle izlediğinde insan kendini yalnız hissetmez. Böyle kısa kısa çekmeye çalışacağım ben. Belki bir haftalık olur, belki bir günlük olur bu vlogda. Onu da tam bilmiyorum. Şu an sadece böyle bir giriş yapayım istedim. Umarım güzel bir video olur. Kısa kısa çekeceğim ben bir şeyler. Hani bir videoyu dolduracak kadar çekebilirsem eğer yayınlayacağım. Böyle şimdi videoya geçelim. Şimdi ben kendime bir güzel çay demledim. Çocuk da çizgi film izlemeye devam ediyor. Bir şeyler yedikten sonra beraber dışarı çıkacağız. Şimdi dışarı çıktık. Çocuğun annesinin istediği birkaç bir şey vardı. Onları almaya gidiyoruz. O da bisikletiyle gidiyor. Bekliyor beni orada. Mert de bisikletiyle gidiyor. Mutlaka kaskını takıyoruz. Annesi öyle istiyor. Zaten yani güvenlik açısından da daha iyi. Mert, guck mal. Böyle. Benim kaldığım yerin sokakları da bu şekilde. Güzel yani, sakin bir yer. Kasaba zaten burası. Köln'le Düsseldorf'un işte orta kısmında kalıyor. Mert, sagt hallo.
Hallo, hallo.
Bu arada çocuk o kadar dikkatli sürüyor ki bisikletini. Kaskını takarken asla işte hani takmak istemiyorum falan filan yapmıyor. Onun dışında bakın şimdi caddeye geldik ve kendiliğinden ben hiçbir şey demeden burada bekliyor beni. Beraber geçiyoruz karşıya. Come Mert.
Nein.
Auto kommt.
Ja.
Bu şekilde beni dinliyor yani. Ben hiçbir şey söylememe gerek kalmıyor. Eğer kaldırımın bitimine denk geldiyse orada direkt duruyor ve beni bekliyor.
Bu yüzden işte bakmak da kolay. Çünkü çocuk uslu ve ne yapması gerektiğini bilen bir çocuk. Böyle fevri hareketleri yok yollarda falan. O yüzden rahat oluyor. Bu arada bizim evimize mesela market yaklaşık bir 15 dakika uzaklıkta. Daha yakın yok. Yürüyerek 15-20 dakika sürüyor. Otobüs de var. Bir durak gidiliyor böyle. Ama otobüse binmeyi tercih etmiyorum ben eğer hava güzelse. Hem spor oluyor, yürüyüş oluyor. Çocuk da seviyor yani böyle motoruyla gitmeyi. Öyle yürüyoruz biz de şimdi. Hava da güzel, bayağı sıcak hatta. Ben hırka giymiştim ama sıcak oldu bayağı. Etrafı da göstereyim biraz. Was? Ja, du kannst gehen hier, Matt.
Ja.
Ja, hier, komm. Hier. Hier. Çöpler olduğu için geçemediğimi söyledi. Evler çok güzel burada. Müstakil evler var. Biz de müstakil evde oturuyoruz. Hani bu kaldığım aileyle tabii de. Güzel evler var yani. İnşallah biz de ileride birinde otururuz. Kira ya da yani satın alma olarak fark etmez. O duruma getirebilirsek kendimizi bizim için çok büyük bir gelişme olur zaten. İlerleme olur. Bakalım kısmet her şey. Bakın böyle müstakil evler. Bizim de hayalimiz böyle bir evde oturmak ama bakalım. Şu anlık apartmanda oturuyoruz. Yine de güzel ve memnunuz yani. Apartmanlar da zaten öyle çok çok kötü değil. Bu arada şundan bahsettim. Orası biraz karışmış anlatırken. Ben şu an müstakil evde yaşıyorum host ailemle birlikte. Fakat orası benim geçici evim. Yani 10 gün sonra bitecek. Aupair programı içinde kaldığım ev. Biz Magdeburg'da başka bir ev tuttuk şu an. Batuhan'la birlikte. Orası apartman dairesi. Onu kastettim yani. Hani benim kendi evim apartman dairesi. Burada müstakil evler gibi değil. Ama yine de güzel. Mutluyuz yani. Herhangi bir sıkıntısı yok. Elimizden geldiğince zaten evin içini güzelleştirmeye çalışıyoruz. İdare ediyor bizim için. 2+1 bir ev zaten. Yetiyor yani. 70 metrekare olması gerekiyor. 70 mi 78 metrekare mi ne? Buradaki evler zaten apartmanlar özellikle çok çok büyük yapılmıyor. Hani sıfır böyle yeni yapılan evlerde belki hani daha büyük daireler tabii mutlaka vardır ama genelde böyle hani çok yeni olmayan evler küçük oluyor.
Öyle. Yani biz de onlardan birini hani ilk etapta tuttuk. Çünkü ev bulmak vesaire de çok zor. Bizi de bayağı korkutmuşlardı. Ev öyle bulunmuyor, ev böyle bulunmuyor. İşte Almanlar bile bulamıyor. Hani ki göçmenlere ya da yabancılara çok zor veriyorlar gibi şeyler çok duyduk. Öyle olunca da biz tutabileceğimiz ilk evi tutmuş gibi olduk. Ama pişman da olmadık yani. Çünkü hani bir evin içini tamamen düzmek zaten zaman alıyor. Hani biz şu an yani tam olarak düzemedik bile. Çok olmadı gerçi taşınalı ama düğünümüz de olacağı için düğünü bekliyoruz. Düğünden sonra böyle tam olarak odaklanarak bitireceğiz evi. O evin de içi bittiğinde tüm odaları böyle kendi istediğimiz gibi, içimizden geldiği gibi düzüp bitirebildiğimizde o evin de belki ev turu gibi bir videosunu çekebilirim. Evet, ekmek alacağımız yere geldik. Ekmek aldık, çıktık. Acıktım demeye başladı. Halbuki daha yeni kahvaltı etmiştim. Görünce eve gidince yersin dedim ama kabul etmedi. Bu arada gerçekten Almanya'da da enflasyon etkileri gözüküyor. Tabii ki de bir Türkiye kadar değil. Ama ben geldiğimden beri yani bir yıl içinde ekmeğe 2 kere zam geldi sanırım. Ya bir kere geldi mi gelmedi mi şimdi çok net hatırlayamıyorum. Yalan da hani olmasın. Ama yani bir ekmek 4,20 idi sanırım ben geldiğimde. Öyle hatırlıyorum. 4,20 iken şu an 4,60 olmuş. Ya biz yarım ekmek alıyoruz işte. 2,10 ödüyorduk. 2 euro 10 cent. Şu an 2 euro 30 cent olmuş. Hani az bir zam da değil bence Almanya için tabii ki de. Ya şu an ekonomik olarak tüm dünyada zaten bir kriz var. İnşallah atlatılır. Almanya için de bu kış zor geçecek diyen çok var. Bakalım. Arı geldi, korktu sanırım. Evet. Burada çok fazla arı var. Bakın. Şu an 2 tane arı var. Mert, gib's mir besser, okay? Ekmek var elinde, evine geliyorlar. Komm schnell, Mert. Alles gut. Hast du Angst?
Ja.
Alles gut, Mert. Komm schnell.
Das war super.
Burada çok fazla arı var. Bunun sebebi de bundan 1-2 yıl önce sanırım böyle Almanya arıları koruyalım tarzında bir politika izleyerek bazı girişimlerde bulunmuş. Tam olarak yaptıklarını ben de bilmiyorum. Ama öyle bir kampanya başlatmış ve o kadar çok fazla arı var ki bir de böyle hiç korkmuyorlar yani. Çok fazla böyle insanın dibinde ağzına burnuna girecek derecede hareket etmiyoruz falan gitsinler diye ama yok yani. Çok fazla sayıca çok fazla arı var. Bu yüzden sürekli böyle zor oluyor. Ya? Ya, buradan geçebilirsin. Ya gördüğünüz ve duyduğunuz gibi çok fazla aslında böyle etkin bir şey yapmıyoruz. Yani gün içinde benim en azından programım sakin geçiyor. Ama ben yine de böyle çekiyorum. Kimisi belki boş gibi de düşünebilir, bilmiyorum. Ama insanlar merak ediyor. Hem tecrübe olur. Öyle ne yaptığımı çekiyorum. Çocukla birlikte vakit nasıl geçiyor? Neler yapıyoruz evde? Bu benim rutinim. Tabii ki de her ailenin farklı zaten. En başta da söylemiştim. Benim ailem iyi denk geldi ve ben rahat bir au pair'lık geçiriyorum nispeten. Ona göre yorumlayın yani. Herkesin bu şekilde bir rutini olacak diye bir şey zaten yok. Benden daha rahat olan aileler bile vardır. Emin olun yani. Biraz araştırmak gerekiyor bunları da. Hazır benzinciden geçerken de şöyle benzin fiyatlarını çekeyim. Bizim evimiz şu yolun sonunda böyle sağda kalıyor. Burası da küçük bir Spielplatz, böyle park gibi. Ama burası küçük. Bunun daha büyüğü var. Bazen buraya da geliyoruz eve çok yakın olduğu için ama genelde diğerine gidiyoruz. Evet, şimdi öğle yemeğini hazırlayacağım. Öğle yemeğini de bundan yiyecek iki tane. Böyle balık ürünü bu. Severek yiyor yani. Çok sıkıntı yapmıyor. Ketçapla birlikte onu vereceğim. Onu hazırlayacağım. Evet, şimdi onun öğle yemeği pişti. Tabağına koyacağım ve yedireceğim.
Şimdi onu yatağına yatırdım. Perdelerini bu şekilde karartıyoruz. Kapattık. Odadan çıkacağım. Oda bayağı karanlık olacak kapıyı da kapattığımızda. Bu şekilde sadece işte uyku tulumunu giydirip yatırıyorum. Kendi kendine uyuyor. Schlaf gut, Matt. Schlaf gut. Bugünkü videom bu kadardı. Çektikçe yüklemeye karar verdim haftalık bir vlogtansa. Çünkü daha çok karışacaktı. Her anımı çekemediğimden ötürü tek başıma yaşamıyorum biliyorsunuz ki. Bu yüzden bu kadar çekebildim ve bunu yüklemeye karar verdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.